Toplumsal Uzlaşma, Reform ve Kalkınma Partisi olarak tüm vatandaşlarının mutlu, güvenli ve yarınından emin bir hayat sürdüğü, mensubu olmaktan gurur duyduğu bir ulus inşa etmek istiyoruz. Gelişen bir toplumla birlikte ekonomide zengin, sosyal adalette güvenli, siyasi değişimlerde kendine güvenen öyle bir ülke inşa edeceğiz ki bizler çocuklarımızı, çocuklarımız da kendi çocuklarını geleceğe güvenle bakarak yetiştirecekler. Ve bizler Türk Parti kadroları olarak öyle iman ettik ki Türkiye yaşamak için en iyi ülke. Çocuklarımızı büyütmek için en iyi ülke. Dopdolu ve mutlu bir hayat yaşamak için en iyi ülke. Yaşlanmak için en iyi ülke olmalıdır. Türk Parti ülkemiz ve milletimiz için bundan daha azına asla razı olmayacaktır. Durmayacağız, yorulmayacağız. Bıkmayacağız, usanmayacağız. Büyük Türkiye'yi kurana değin yılmadan, yıkılmadan ideallerimizin peşinde koşacağız. Türkiye olarak geleceğimizi her görüşten, her inançtan, her kesimden insanımızla, kadınıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla, siyasetçisiyle seçmeniyle el ele vererek birlikte kuracağız.